Şu an şu an Harran'ın Karatepe köyündeyiz. Sizlere selamları var. Sen Ali.
تعالوا جماعة كلكم هنا.
تعالوا تعالوا من جاي. Selam başkan, selam selam.
Sayın Genel Başbakanım, bu Başkanım.
Gelen başkan, gelen.
Ba
وين سلموا سولفوا سولفوا. Size muhabbet... Gönüllüler hepsi sizi bekliyor Genel Başkanım, Başbakanım. Buralar yüzlerce insan burada sizi bekliyor. Harran'dan selamlar.
Çok teşekkür ediyorum. Harranlılar, sizleri çok özledik. İnşallah tez zamanda geleceğiz.
Sizle
Şanlıurfa Harran seni bekliyor başkanım.
İyi, suh suh.
Şanlıurfa Harran seni bekliyor.
Bekliyorum size. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Gözlerinden öperim.
Görüşürüz. Aleyküm selamlar başbakanım.
Bekliyor.